Arkadaşlar merhaba, ben Yasmin Başaran. Bugünkü eğitimimizde duyusal oyun nedir, nasıl uygulanmalıdır konuların üzerine çalışacağız. Öncelikle size duyusal oyunun ne olduğunu ya da neyi amaçladığını anlatmak istiyorum. Duyusal oyun adı üzerinde duyu organlarımızla görme, tatma, dokunma, işitme gibi kavramları çocuğa birebir verebilmek için yeni dönemde Milli Eğitim'in de desteklediği alternatif eğitim metotlarını tam anlamıyla uygulayabileceğiniz ve üç T dediğimiz tablet, telefon, televizyondan uzak, tamamen kendi ebeveynler için özellikle kendi evlerindeki materyallerle, okullarda ise oyuncak ve kağıt işlemlerinden uzak, tamamen un, şeker, yağ gibi materyallerle oyunlar kurabileceğiniz, kitapların üzerine temalar oluşturabileceğiniz, kavram eğitimlerinizi, renk eğitimlerinizi, sayı eğitimlerinizi hiç alışık olmadığınız metotlarla gösterebileceğiniz bir oyun biçimidir. Öncelikle burada ilk etapta ebeveynler ve öğretmenler olarak ikiye ayırmak istiyorum eğitim sistemini. Öncelikle başta şu şekilde belirlersek ebeveynler bu eğitimi niçin almalıdır? Çünkü biliyorsunuz ki kreş dönemi tabii her çalışan ebeveynin ya da ailelerin durumuna göre değişiyor. Fakat sıfır üç yaşta çocuk evde olduğu için bu süre içerisinde teknolojiden uzak tutabilmek ya da e, bizim dönemlerimizde ya da çağın gerektirdiği oyuncaklar ve belli başlı çizgi film karakterlerinden uzak, gelişimlerini destekleyebileceği oyunlar kurabilmelerini amaçlamaktadır. Çünkü biliyorsunuz ki artık çağ tamamen teknolojiye döndüğü için otizm gibi özel eğitim eğitimleri gerektiren durumlar ortaya çıkmaya başlamıştır. Teknolojiden ne kadar uzak, ne kadar böyle doğal materyallerle çalıştırabilirsek çocukların gelişimlerini, daha doğrusu bebeklerin gelişimlerini o kadar destekleyebiliriz. Yani şöyle anlatayım, tamamen bizim kendi devrimize dönen bir oyun, oyun sistemidir. Oyuncaktan uzak, metalden uzak, teknolojiden uzak, aklınıza gelebilecek, zarar verebilecek bütün radyasyonlardan uzak. Sadece çocuğun dokunsal, kinestetik algı dediğimiz algıyla algılayabileceği ve bunlarla kendince sizin kurduğunuz temanın dışında da oyun kurabileceği bir oyun biçimidir. Şimdi duyusal oyun kutularında özellikle dikkat edilmesi gereken şey şudur. Kutunun, yani çocuğun oyunu belirli bir alanda oynaması gerekmektedir. Ve bunu e, kuracağınız kutuda tabii eğer evinizde olan tepsidir vesairedir bunlarla da kullanabilirsiniz. Fakat şeffaf ve şu şekilde gördüğünüz gibi bir kap tercih etmeniz daha mantıklıdır. Bunun sebebi ise içine koyacağımız, birazdan diğer eğitimlerde de göreceğiniz gibi içine koyacağımız materyalleri çocuğun dışarıdan da görebilmesidir. Çünkü biliyor, evet biz yukarıdan baktığımızda bunu görsel algıyla algılayabiliyoruz ama çocuk daha bizden küçük olduğu için elleriyle dokunarak kinestetik, işitsel, görsel bütün zeka kavramlarını aynı arada kullanabileceği bir fonksiyon biçimidir.